Revir doktoru hastane sevkinizi onayladı. Hazırsanız gidelim.
Hazırım hazırım.
Adam sabaha kadar kıvrandı kardeşim. Bu saatte mi alınır hasta?
Acil değil, yaralı değil. İzin ne zaman çıkarsa, müdür bey ne zaman onaylarsa o zaman.
Ya tamam tamam hadi.
Ha, sizin koğuşta bir kişi eksik olduğu için yerine yeni bir mahkum gelecek. Diğer koğuşların hepsi dolu. Bir terslik olmasın.
Yok, bir terslik çıkmaz bizde. Değil mi enişte?
Ne gerek vardı anlamadım ama olmaz terslik.
Hadi.
O gelenin senin adamın olduğunu bilmiyor mu bu başefendi?
E direkt kendi adamımızı istesek göndermezler. O yüzden güvenilir bir eleman istedik enişte.
Burada kime güvenilir Yaşar ağa?
Yaşamak için Allah'a, gerisi için de dostlarına güveneceksin.
Doğru söylüyorsun. Yaşar ağa,
Hı.
bu yeni geleni kaleye mi geçirsek? Hazır dayı yokken bol bol şut çekeriz.
Ha. Pis vurum vururuz, dost mu düşman mı anlarız diyorsun.
Aynen.
İyi olur.
Çayını tazeleyeyim.
Ha, ver bakalım bir tane daha.